Herkese merhaba arkadaşlar. KAHİN Joker kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Günün dev derbisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu güzel bir derbide bu maçı yorumlamak istedim. Saat 8'de başlıyor. Güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. 10 dakika var yaklaşık. Fener'e 1.92 oran çıkmış arkadaşlar. Şimdi baktığımızda Fenerbahçe Avrupa'da berabere kaldı. Ligde çok iyi gidiyor. En sonunda Galatasaray 2-1 kazanmış. Fener kendi evinde 2004'te geçen sene 1-3 kaybetti. Ben burada yine Fener'in 2-1 veya 3-1 şeklinde kazanacağını düşünüyorum. Fenerbahçe galibiyeti veya takım golü Fenerbahçe 2 gol atar şeklinde oynayabilirsiniz. 1.72 oranı var arkadaşlar. Onun haricinde bu maça en güzel korner bahisi alınır. Maç boyu 9.5, 8.5, ilk yarı 5 barajı var arkadaşlar. Toplamda 5-6 korner olacağını düşünüyorum. İlk yarı 5 kornerini değerlendirin arkadaşlar. Şimdi bu şekilde 1.85'ten özel bir bahis aldık. Fenerbahçe en az 23 taş kullanır. 1.85'ten güzel bir oranı var. Değerlendirin arkadaşlar. Kaçırmayın. Ayrıca bu maça kırmızı kart oynayın arkadaşlar. Kırmızı kart tercihi çıkabilir. Bu şekilde bir tercihte bulunabilirsiniz. Fenerbahçe 7 isabet şutunu da değerlendirebilirsiniz. 1.67 oranı var. Fenerbahçe'nin en az Galatasaray'a karşı bulacağını düşünüyorum. Kendi evinde hiç kaybetmiyor. Bu maçta dediğimizde tek farkla veya 1-0 veya 2-0 Fenerbahçe kazanacağını düşünüyorum. Korner alanında dediğim üzere değerlendirin arkadaşlar. Kaçırmayın. 9.5 maç boyu ilk yarı 5 korner barajı var. Bu maça bu şekilde düşünüyorum. Direkt de karşılıklı gol var. Alabilirsiniz arkadaşlar bu maça. Galatasaray'ın gol bulacağını düşünüyorum. Dediğim üzere 1-2 skor, 2-1 skor veya 3-1 skor bandında biteceğini düşünüyorum. Düşük bir ihtimalle yani maçı şeye götürmezlerse berabere yatabilirler arkadaşlar. İlk yarı 0 tercihi de bana ön planda tutuyorum. Yani 0'dan 1 tercihi de olabilir. İlk yarı 0 tercihinde değerlendirebilirsiniz. Ama ben Fenerbahçe'nin ilk yarı baskıyla gol bulacağını düşünüyorum. İlk yarı bir tercih de makul geliyor. Düşünce o yönde. Ben Fenerbahçe'nin ilk yarı gol bulacağını düşünüyorum. İlk yarı gol tercihinde değerlendirebilirsiniz. 1.63'te güzel bir oranı var. İlk yarı şu şekilde. İlk yarı karşı gol yok. Birinci yarı hayır. İkinci yarı evet şeklinde değerlendirebiliriz. 3.42 güzel bir oranı var. Bu şekilde düşünüyorum. Fenerbahçe ilk yarı atarsa 1-0 şeklinde biterir. İkinci yarı ilk yarı Galatasaray atamazsa yani ikinci yarı atabilir. Onun için 3.42 güzel bir oranı var. Değerlendirebilirsiniz değerli dostlar diyorum. Bu maçı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Maç boyu dediğim üzere 8.5 9.5 korner, ilk yarı 5 korner barajı var. Değerlendirebilirsiniz. Samsunspor'da Alanya'nın ben kaybedeceğini düşünüyorum. 1.77 oranı var. Deplasmanın bir gol atarını değerlendirebilirsiniz. Burada da maç boyu da 9 korner barajına gideceğini düşünüyorum.
Bu şekilde bu maçı da alabilirsiniz değerli dostlar. Adana Hatay karşılaşması direkt arkadaşlar 3.5 ilk yarı 2 gol ve deplasman 3 gol şeklinde değerlendirin. Hatay'a en az 3 gol bulacağını düşünüyorum. Adana çok kötü artık. Burada handikap 2 şeklinde de 2 fark önde başlıyor. Yani 3-0 şeklinde de 3-0 4-0 gidecek bir karşılaşma. 1.95'te de değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı bu şekilde diyorum. Değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Evet, hemen yükleyeceğim. Videoyu görenler değerlendirebilir. Herkese bol şanslar arkadaşlar.